Akşam saatlerinde doktorundan gelen acı haber tüm sevenlerini yasa boğdu. Fatih Ürek'ten ne yazık ki acı haber geldi. Türk müziğinin güçlü sesi, sahnelerin neşesi, televizyon dünyasının enerjik ismi Fatih Ürek hakkında akşam saatlerinde gelen haber tüm Türkiye'yi derin bir sessizliğe boğdu. Günlerdir yoğun bakımda yaşam mücadelesi veren ünlü sanatçıyla ilgili doktorlarından gelen son açıklama umutları neredeyse tamamen tüketti. Saatler yirmi otuzu gösterdiğinde hastaneden gelen o açıklama sevenlerinin yüreklerini dağladı. Doktoru yaptığı açıklamada Fatih Bey'in durumu maalesef ağır, beyin fonksiyonlarında beklenen yanıt alınamıyor, kalp desteğiyle sürdürülen bir süreç devam ediyor, kritik eşiğin altındayız ifadelerini kullandı. Bu sözler adeta acı haberin sessiz bir şekilde verilişiydi. Sosyal medyada kısa sürede yayılan gelişme sonrası Fatih Ürek'ten kötü haber geldi başlıkları trend oldu. Sevenleri sanatçının yaşadığı hastanenin önüne akın etti. Ünlü sanatçı geçtiğimiz günlerde evinde geçirdiği kalp krizi sonrası yirmi dakika boyunca kalbi durmuş, sağlık ekiplerinin uzun süren müdahalesiyle yeniden hayata döndürülmüştü. Ancak o yirmi dakikalık süreçte beynine oksijen gitmemesi tabloyu daha da ağırlaştırdı. Doktorlar günlerdir onu hayatta tutabilmek için büyük bir mücadele veriyordu. Ancak bugün yapılan açıklamalar durumun artık geri dönülmez bir noktaya geldiğini gösteriyor. Hastaneye yakın kaynaklardan edinilen bilgilere göre Fatih Ürek'in beyin sapı reflekslerinin tamamen kaybolduğu ve yaşam fonksiyonlarının cihaz desteğiyle sürdürüldüğü öğrenildi. Doktorların kritik saatler dediği bu dönemde sanatçının kalp ritminin makine yardımıyla sabit tutulduğu ancak beyin aktivitesinde herhangi bir ilerleme görülmediğini ifade edildi. Ünlü sanatçının menajeri ise akşam saatlerinde basın mensuplarına yaptığı açıklamada gözyaşlarını tutamadı. Fatih Bey'in durumu maalesef çok ağır. Doktorlarımız ellerinden geleni yapıyor ama artık her şey Allah'ın takdirinde. Lütfen yanlış haberlere inanmayın ama dualarınızı da eksik etmeyin. Onun sesi, enerjisi, kalbi hala bizimle dedi. Bu açıklama sonrası hastane önünde duygusal anlar yaşandı. Sanat camiasından birçok isim gece saatlerinde hastaneye geldi. Demet Akalın gözyaşları içinde bugün çok dua ettim. Gözümü açtım, ilk haberim Fatih oldu. Rabbim ne olur dayan Fatih, sen sahneleri, ışıkları çok seven birisin, bırakma bizi dedi. Seda Sayan ise açıklama yapmadan direkt hastaneye girerken Mehmet Ali Erbil kalbi hala atıyor ama artık zaman bizimle yarışıyor ifadelerini kullandı. Fatih Ürek'in ailesi ise gelen acı gelişme karşısında sessizliğini koruyor. Aileye yakın kaynaklar doktorların sanatçıyı artık tamamen cihazlara bağlı halde izlediğini, bilincinin tamamen kapalı olduğunu belirtti. Hastanede büyük bir sessizlik hakim. Herkes koridorlarda, dua eden ellerde, gözyaşına karışmış umutlarda tek bir şey bekliyor. Bir mucize. Sosyal medya akşam saatlerinden itibaren Fatih Ürek mesajlarıyla doldu. Milyonlarca kişi Fatih Ürek etiketiyle paylaşımlar yaparak sanatçıya destek oldu. Ne olur geri dön Fatih, sen gülmeyi, güldürmeyi çok seven biriydin. Şimdi hepimiz ağlıyoruz. Yorumları yüz binlerce kez paylaşıldı. Bizi izlemeye, takip etmeye, fikirlerinizi yorumlar kısmından yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.